Suriye'deki çatışmalar nedeniyle Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki Cilvegözü sınır kapısının kapatılması sorunlara neden oluyor. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, kapının son alınan bilgiye göre şu an için Özgür Suriye Ordusu'ndan ayrılan ılımlı İslami bir grup olan ve yedi ayrı muhalif gruptan oluşan Cephet-ül İslam grubunun eline geçtiği belirtildi.
Ha, bu Suriye kapısında Hür Ordu'dan başka bir örgüt almış kapıyı. Şimdi orada aktarma yapılamıyor. Onun için gidemiyoruz. Burada sebze, meyve yüklü arabalar, yardım arabalar hepsi duruyor. Ama iki gündür burada duruyoruz.
Cilvegözü kapısı açık durumdadır. Herhangi bir engelimiz yoktur. Ee, araba inmediğinden dolayı Özgür Suriye ordusunun elinde alınmadır muhalif tarafından araba bırakılmadığından dolayı biz de o bir tarafa gitmiyoruz yani.
Suriye tarafındaki muhalif gruplar arasında çıkan anlaşmazlık nedeniyle Cilvegözü sınır kapısının yolcu ve araç trafiğine kapatılması, Suriye'ye insani yardım götüren sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarını da olumsuz etkiliyor.